Olmuyor.
Kibar kibar bir şarkı söylesem.
CD'den okuyalım, benim kasetim var, CD'm var.
Onu da söyleyeceğiz. Şimdi böyle hani istediler ya seni metropol yapmak. Yani metropol yapmak diyorum. Böyle bir şarkı söyle, anladın sen beni.
Metroseksüel.
Hani böyle hani daha böyle modern, güzel, şöyle. Bir şarkı söyleyeyim de işte.
Çıkın.
Ben söyleyeyim bak.
Dur. Şimdi bunu ben son yıllarda bütün sunucularda görmeye başladım. Yani bir derdini anlatamadıkça, hani şarkı söyleyemeyenler de ellerini kaldırıyor. Wow, haydi, oh, oh, oh diyorlar ya. Sunucularda da başladı bu. Yani şey yapıyorlar, hayır, hayır, hayır. Yani söyleyemedikçe çıkarmak için sallanıyorsun gibi bir durum. Devam.
Sizin hatırınız için okuruz yani. Ben o yare canımı, ömrümü, hayatımı, seve seve her şeyimi.
Dur, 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 dur. Hayır, hayır. Seni diyorlar metropol yaptı diyor ya, metroseksüel diye. O da zavallı adam. Yani şey yapıyor, taklit ediyor. Ben böyle yapmıyorumu taklit ediyor. O da anlaşılmıyor. Çok fena bir durum var. Devam.
Ay öyle, evet. Ay canım, yavrum benim, öyle. Öyle yapmak istediler de, yani bu
Dur. Kimin sesini duydunuz? İbrahim Tatlıses'i duydunuz değil mi? Ne acayip. Devam.
takip et dediler. Ay canım şekerim benim, yavrum benim, hayatım benim. Ben öyle olamam.
Kurban olurum sana.
Yani benim ruh halim o şeyi kabul edebilir mi?
İmkansız.